Tango ve keş.
Süper.
Vay, bakayım size konuşmaya şöyle bir bakayım şöyle. Kolu geriye doğru çeviriyoruz. Süper. Süpersin İrem. Bilekten tuttuk. Biraz daha bastırdık şimdi. Kol yandı biraz. Saldım. Çek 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 çek. Bütün parmaklarımızı biraz tutuyorum. Evet. Hop. Şimdi bu sefer tam tersi olarak aşağı. Atlıyoruz İrem. Durmadan altı tur ısınma. Hadi bakalım, çok güzel bir kelebek göreyim.
O şey, Allah'tan hastane yatağına da bile çok şükür yani. Ama koronalı ağır. O altı bin, beş bin derken
Hadi bakalım.
Yüz altı tane. Yüz yedi o, o, olacak.
yedi olacak.
Yüz yedi ama inşallah.
Bir tane daha alacağız, tamam.
Kurbağa.
Kurban istiyorsun.
En sevdiğim kurbağa.
Oo.
Yani hiç rekor kırdın mı sen?
Oo.
Hı?
Rekor kırdın mı hiç?
Kırdım, kırdım.
Ne rekoru?
Dün, dünyaya kırdım.
Sonunda.
Fransa'ya Fransa'ya gittim böyle.
Paris.
Paris'e gittim, Avrupa gittim, birinci oldum. Ege Üniversitesi kazandım. Bu sene birinci sınıf. Kelebek çok zordu. Sırt kurbağa serbest güzeldi. İnşallah yapacağım yani. Yüz, yüz sütükten sonra ciddi olarak o yüzden mutluyum. Yani e, seviniyorum. E, yüzme e, seviyorum her gün. Madalya takmakta. Yani birinci olmak.
Birinci olmak istiyorum çünkü o. Ege Üniversitesi kazandım yüz otuz ikiydi. Spor Bilimleri Fakültesi. Antrenör. Suyu. Yüzme.
İrem iki bin on ikide, e, bizim kursiyer grupta, e, başarılı ve yetenekli olduğunu fark ettiğimiz sporculardan bir tanesi. iki bin on dört yılında da biz onu antrenman grubuna alarak antren etmeye başladık. Bu süreçte de Türkiye'de birçok başarı elde etti. Daha sonra da milli takıma seçildi. Milli takımda da iki tane uluslararası yarışımız oldu. E, biri Kosova'da, biri Fransa'da. Burada da üstün başarı göstererek bize on, on tane, e, madalya getirmiş oldu. E, iki tane gençler dünya rekoru kırmış oldu. yüz metre kelebek ve elli metre kelebekte şu an dünya rekoru sahibi. E, İrem'le biz eğer, e, doğru branşa yönlendirerek doğru çalışmayla, e, neler başarabileceğimizi herkese göstermiş olduk. Umuyorum ki diğer arkadaşlarımıza da örnek teşkil eder. Yani İrem için bir kere öncelikle çok keyifli bir aktivite. Yani hayatından eğer yüzme çıkarsa İrem gerçekten de mutsuz olur. Ama tabii bu mutluluk ve bu, e, keyifli aktivite de bize başarıyı getiriyor. Çünkü antrenmana geldiği zaman hiçbir zaman, e, tekrar işte yorulacağım, e, bugün de off nasıl geçecek diye bir düşüncesi yok. O mutlu olduğu yerde, suyun içinde bizlerle ve bu da dediğim gibi, e, uzun vadede hep başarıları getiriyor.
İzmir'e taşındığımızda iki bin on iki yılının yaz aylarında, e, dedik ki herhalde denize çok gideriz, bir yüzme öğrensin. Oradan başladı yüzme. Yoksa aklımızda yüzme sporu yoktu işin açıkçası. yedi yılda, e, en az on üç on dört kere yurt içi yarışlara katıldı, üç kere de yurt dışı yarışlara katıldı.
Bravo İrem, çok güzel oldu. Şimdi çok hızlı bir tane serbest göreceğim senden.
Yurt dışı yarışlarda da başarılar elde etti.
Ama özellikle ayak
Yurt içi yarışlarda da zaten yılda iki kez yapılıyor. Bir bölge yarışları, bir Türkiye şampiyonası.
tekrar açabilirim.
Hepsine katılıyor İrem. E, hepsinde de şu anda geçilmedi diyebiliriz. Yani e, yüzün üzerinde madalya, işte on, on tanesi yurt dışından kazandığı madalya. İki de dünya rekoru var. Şu anda Ege Üniversitesi'nin yüzme antrenörlüğü bölümünde birinci sınıf öğrencisi. Uzaktan derslere devam ediyor. İyi ki denize yakın bir şehre gelmişiz. Ee, yüzme aklımıza geldi bu sayede ve bu şekilde devam ettik. Hani bir Down sendromlu çocuğun bu noktaya gelmesi tabii, e, veli ve anne baba için çok sevindirici bir şey. Ve diğer, e, toplumdaki diğer çocuklara da örnek olduğu için İrem, bu konuda da çok sevinçliyiz.